Şu an Burdur'dayız. Yolda kaldık, motor çalışmıyor.
Çok mutluyuz. Ziraat Kupası aldı.
Zaten Antalya'ya dönmek istemiyorduk.
Evet.
Bir başıma neyleyim?
Şimdi vlog mu çekiyorsun?
Şu an vlog çekiyorum.
Gel, ben de şimdi açıklama yapıyorum. Basın açıklaması. Of benim ama konuşmam ne kadar kötü çıkıyor.
Gargamel.
Arkadaşlar şimdi biz birazcık da arabadan anlayanlar insan olduğumuz için benim babam arabacı, bu adam da arabadan anlıyor.
Tamam, boş yapma.
Tamam kanka, bir araba marş almıyor. İki, gördüğüm kadarıyla akü lambası da yanıyor. Akü bitmiş olabilir.
Akü bitti zaten.
Akü bitti yani. Işık yanıyor.
Peki burada devlete bir soru soruyorum.
Akü bitti, akü lambası yanıyor.
Aküye niye bakmıyor?
Akü ne?
Anne uzman
Var var ama şey diyeceğim kanka.
uzman Enhar Efe Budaker. Ne yapabilir? Şu an yapabilecekleri bir şey var mı?
Akü aktarımı. Yoldan akü çevirecekler, akü alacak ya da akü yapacak.
Bir ara bir tane daha otobüs çarp bizi alabilirler mi?
Ya yetkili servis gelir ya bir araba çevrilir, akü aktarımı yapılır. Ya da varsa bir düz kontak falan, artık azıcık bir şey akü kaldıysa onu yapabilirler. O zor, onu yapamazlar diye biliyorum.
Orada çok ilerleyemez.
Ya. Ama akü aktarımı, yani bunun çözümü akü aktarımı.
Aynen, otostop çekelim mi?
Ya susun kanka. Işıl Hoca'yla konuştuk. Işıl Hoca diyor ki her şeyi çok. Ben gidiyorum. Uzman bilgilerimle konuştum. Allah'a emanet.
Çok uzman.
Gene gelirim ya bir şey olursa.
Kendisi çok uzman, çok uzman.
Senin o amına koydum
Ağladığım için makyajım akmış full.
Erdoğan.
Kanka benim kaşım.
Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğdu.
Erdoğan.
Oha, gözlere bak amına koyayım ya.
Şikayetler geliyor. Flash açısından.
Bana ne?
Ekmek paramızla oynuyorlar.
Bana ne amına koyayım?
Evet, bu benim ekmeğim.
Seni kıskanıyorlar.
Bence benim gözlerim yeşil.
Herkes çok relax şu an. Abi yok mu abi?
Ya çok korkutucu. Ben buna çok korktum. Az önce Hira bana böyle yaptı ve ben istemsiz bir şekilde bağırdım ha diye. Çünkü
Küpelerim çok güzel değil mi?
Arkadaşlar babama dedim ki baba kaldık yolda, bir şey bir şey bozuldu dedim. Ne dedim hatırlamıyorum. Babam bana dedi ki tamam dikkat et üşütürsün. <laughs> İlgilenmedi hiç. Ve
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım
Tuvalete gideceğim diyor. Erkek ne kadar rahat. Git kanka şu yolun ortasında işeme.
Evet.
Hiçbir şey olmaz.
İstersen şekil bile çizebilirsin şerke.
Niye herkes bu kadar sakin, relax modda? Baksana herkese bir.
Kanka ne yapayım?
Ama işte ne yapalım?
Motora mı girelim?
Bir de ben bugün zaten ağladım. Ben ikinci defa ağlayamam.
Hani ağlasak bir şey değişmeyecek. O yüzden bu arada erkek olsaydım işerken böyle altı ok çizerdim CHP'nin bayrağını falan.
Seçimin ertesi gününde onların telefonları acı acı çalacak. Açtıkları telefonu.
Ben yıldız çizerdim.
Sizin bayağı hayal gücünüz.
Hilal yıldız çizerdim ben.
Şimdi gideceğim, buraya bir video koyacağım.
Talha Melih Yılmaz değil, Yavuz.
Yılmaz mı? Abi ben
Böyle karmanı yersin gidersin.
Ben konuşmuyorum.
Ben
Birkaç parça anıyla. Anıyla.
Evet. Evet arkadaşlar, basın açıklaması yapıyoruz. Bir dakika, genel müdürümüz geldi lütfen.
Ha kanka dur. Aküyle alakası Gargamel. Yokmuş mu? Oğlum benim ben dedim geri çıkıyor. Anlat artık. Aa, akü bitmemiş. Genel bir arıza çıkmış içinde. Şey olmuş.
Bir şey diyeceğim. Sen misin mi? Bak böylesin. Genel
Tell me, what can I do?
Akü bitmemiş.
Şekil amına koyayım. Akü bitmemiş.
Akü yok.
Akü bitmemiş.
Akü yok.
Arızada bir şey, teknik bir arıza.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Granny
Kamerayı başka tarafa çevirir misin lütfen?
Ne tarafı?
İrem'in olmadığı bir tarafa.
Akü
Senin o amına koydum.
bitmiş.
Başka çevir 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 çevir.
Şiddet var. Sen benim arkadaşıma böyle bir şey yapamazsın.
Kafama vurdu, gördüler. Kafama vurdu.
Arkadaşlar akü bitmiş. Akü bitmemiş pardon.
Oğlum Sana ne?
Başka bir şey olmuş.
Sana ne?
Teknik bir arıza var.
Bunların hiçbirini vlogda görmek istemiyorum. Bu kısımları.
Bunun hepsini koyacaksın. Hepsini koyacak.
Sarı. Sarı.
Çok komik olursa
Ben ne kadar
Bazı sebepler var ama. Anlaman lazım. Ben buradan sivilcemi sıkabilir miyim? Burada sivilce. Oha sivilceye bak. Ananı sik. Bekle. Of çok kötü lan.
Beceriksiz.
Gerek yok, gerek yok.
İçim bozuldu Efe'yi taklit edeceğim derken.
Salak işte, gerizekalı.
Evet, ablam aradı, ablamla konuştuk. Hala açılmadı. Bir ara bir açılır gibi oldu. Ama açılmadı. Neler oluyor? Neler oluyor hayatta?
Birader şu an hiç iyi durumda değiliz. Aynı 46 kişi aynı oksijeni soluyoruz. Birazdan öleceğiz. Aa çekme abi.
Güneşi biraz daha tutmayın, harbiden küfür edeceğim size arkadaşlar.
Ne? Şu an?
Ben üşüyorum hala.
Açık.
Ben de soyunsana. Ben de soyunayım mı?
Ben de soyunurum kanka.
Bir şey diyeceğim. Karanlıkta görünmeyen erkek midir peki?
Hiçbir...
Çocuğu şaka yapma. Çocuğu. Nereye gidiyorsun? Ha? Nereye gidiyorsun?
Bunu bana dedi, ben anlamadım.
Eve de eve ama. Eve değil.
Eve.
Ev nerede? Hayır ya.
Ben bilmiyorum.
Oğlum onu bilmiyor musun? Tamam seninle canlandıralım.
Tamam, canlandır
Ama ben bilmiyorum.
Sigara kokuyor.
Oha. Beyler öldü. Bunu kim içiyor birader?
Bence bir hoca bir otobüse var.
Nereye gidiyor?
Evet.
Ev nerede?
Ben keserim burayı.
İleride.
Çok iyi gözüküyor. Beni de götür. Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Ya kanka bir repliğe ayak uyduramıyor kız ya.
Adamı tanıyorum, repliği bilmiyorum.
Ben tanımıyorum. Evet. Süper sigara kokuyor yalnız.
Harbiden burada lan.
Keşke erkek olsaydım gider ve ayrı
Sokak var orada, gözükmez.
Benim de çişim geldi şu an. Keşke erkek olsaydım. Şuraya işer. Tam yolun ortasına işerdim.
Harbi diyorum bak gel. Hiçbir şey
Versene bir bana. Bir bana verin. İşte aynı yere bak. Ben bir gidiyorum. Bir çekilir misiniz? Hayır, çekilir misiniz? Vloga katılmak isteyen var mı?
Ama gözükür mü?
Gözük. Flash açın.
Kanka dur, ben köyüme bakayım.
Vloga katılın.
Arkadaşlar yolda kaldık.
Bağırmayın salak gerizekalılar.
Köyünü anlat. Gerizekalı.
Köyün tanıtımı.
Köyünü anlat köyünü.
Amına koyayım. Kanka valla kör oldum. Tamam. Gidiyorum ben. Gidiyorum.
Alabilirsin kanka.
Hadi herkes yerlerine. Çalıştı, çalıştı, çalıştı. Çalıştı, çalıştı. Çocuğu konuşma lan.
Aa, çalıştı. Kaç saat? Kanka yarım saat falan gitti. Çok gitmedi. Olsun. Bence atraksiyonu eğlenceliydi. Ben bayıldım.
Ama bundan vlog çıkmaz.
Kanka
Be! Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama
Kazandık beyler. Gidiyoruz. Antalya'ya inerken de inşallah bunu kapatırsın ve Allah'a emanet baba, Allah'a emanetsiniz. Çocuğu.
Gençliğim talan oldu. Çok sevdim yalan olsa.